yirmi saniyelik bir deprem, yani uyu- uyuyordum. Sonra kalktım, baktım titreme geldi. Hani üşüyorum zannettim. Baktım ev titriyor. Dedim bari hani kaçabilecek miyim balkondan atlamak için. Geri kaçamadım. Koltukta yattım. Ha, üstüme o zaman da direkt battaniyeyi falan aldım hani. Sonra işte bir baktım kendime direkt aşağı doğru çökünce masanın üstünde buldum. Yani orada da eee, hayatta kalmak için yani kendi idrarımı içtim. Eee, birkaç parça çiçek parçası vardı, onu yedim. Ayaklarım da zaten şeydi hani donuyordu, birkaç parça da kıyafet eşyası buldum. Onları da ayağıma çorap yaptım. Öyle öyle geçti yani. Bulunduğum alan evin salonu ama e, dirseğimle elimin boşluğu arasında bir salondu.
Evin salonu.
Yani dizüstü yürüyemiyordum. Sadece asker yürüyüş gibi. On, he, ondan dolayı e, o şekilde yani hayatta kalmaya çalıştım. Telefonumu kaybetmiştim ilk başta. Sonra altı saat sonra alarm kur, yani alarm çaldı. Sonra telefonu aldım elime. E, şebeke çekmiyordu. Hani ben de şebekenin çekmesi için bazı şeyler yaptım. Taşları falan hani içinde biraz cebelleştim taşların içinde. Hani şebekeye ulaşmak için. Olmadı geri sonuç, geri aynı yere geldim. Sürekli hani yirmi beş dakikada bir alarm kurdum ki telefona. Parlaklığını da kısayım dedim hani en azından bir yardım gelirse. Ondan dolayı e, telefonun şarjı ikinci gün bitti. Ondan dolayı e, çaresizce hani AFAD'ı bekledim. Dışarıdan çığlık sesleri geliyordu hani etrafımdan, yani köpeğim vardı küçük, onun sesi geliyordu. Ben onların sesi bana geliyordu ama benim sesim onlara gitmiyordu. Ee, ondan dolayı e, sadece yardım bekledim. Sadece yani Rabbimden istedim. Hani gerçekten Rabbimin dilimden düşürmedim. O gün oradan çıkmak için biraz yalnız hissediyorsun ama çaresiz hissediyorsun, orada kalınca her şeyi anlıyorsun. Her şeyin ne boş olduğunu anlıyorsun o zaman. Ee, yani tek çareyi yardım olarak AFAD'dan bekledim hani böyle. Bazı, yani annemden babamdan belki bir şekilde ulaşırım diye. Hani oradayken annemle babam kardeşlerim yaşıyor mu onun stresi de üzerimdeydi. Ondan dolayı öyle geçti yani, üzücü geçti. Yani namaz kılmaya çalıştım, onu da yaptım. Ben zaten sürekli ilahi falan okudum ki hani vakit geçmiyordu. Ee, elimde yanımda bir değnek parçası vardı. Hani onunla tavana vura vura hani belki bir şekilde sesim ulaşır diye çabaladım. O da olmadı yani. En sonunda dördüncü günde işte AFAD ekibi çıktı ya, sağ olsun yardıma. Yani onlara da teşekkür ediyorum.
Biraz gidince
Ha, Allah kimsenin başına vermesin. Karnım acıktığı zaman annemin hani yetiştirdiği çiçekler vardı. Ee, onlar da böyle hani deprem anında karışıyor ya ortalığa.
Evet.
Ondan dolayı e, O deprem anında o annemin o yetiştirdiği çiçeklerden biraz yedim.
Hı hı.
Karnımı doyururum diye.
Hı hı.
Ee, ya hayatta kalmak için işte su suyu da kendi idrarımla yapmaya çalıştım. Hani yetirmeye çalıştım onunla. Sesimi son bir kere hani baktım, günleri takip ediyordum. Perşembe günü hani olduğunu biliyordum. Dedim hani Rabbim bugün cuma akşamı olacak. Bari bugün güzel bir haber ver. Bugün öyle bitireyim. Ee, baktım yanımdan şeyler geçiyordu. Hani böyle bağırış sesleriyle hani geçiyorlardı. Ben de o zaman can havliyle hani kendimi bir şekilde oradan yani nasıl şey yaparım diye. O elimdeki ta- sopayı aldım. Hani tavana vura vura tavanı kırdım. O, o derece. Yani can havliyle hani bir şeyler yapmaya çalıştım. Onlar da sağ olsun yani sesini bana şey yaptırdılar. Ulaştırdılar.
Hı hı.
Ha, oradan da kendi çabalarımla çıkmaya çalıştım.
Hı hı.
Yani kıramadılar çünkü hani yerimin belli olmadığı için.
Hı hı.
Ondan dolayı yani hepsine de teşekkür ediyorum ama.
Aranızdaki ilk diyalog neydi peki?
Aramızdaki ilk diyalog eee, onlar aslında benim ilk başta üstüme eee, üstümdelerdi.
Hı hı.
Alttan bana ulaşmaya çalışıyorlardı. Hani benim altta olduğumu biliyorlar ama sesimi duymuyorlardı. Eee, ben bir şekilde hani gene sesimi duyurmaya çalışıyordum her ne olursa olsun. Sonra baktım e, bir- uzaktan bir delikten bir ışık geldi. Sonra baktım hani Adnan dediler.
Evet.
Hani neredesin, ne yapıyorsun, yaşıyor musun? Dedim abla yaşıyorum, abi yaşıyorum, buradayım hani. O zaman dedi şimdi size dediğimiz yere doğru gelebilecek misin? Dedim hani biraz zor. Kapılar falan da o zaman iyice içine çökmüştü.
Hı hı.
Ee, sonra işte gene bir süre beş saat boyunca bekledim onların bana yardım etmesini. Onun altında kalıp. Ee, ondan sonra işte kendi çabalarımla çıktım oradan Allah'a şükür. Sadece su.
Sadece.
Gerçekten suya çok ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Ve e, hani dedim şimdi annem bana güzel bir yemek yapar, çıkarım buradan.
Hı hı.
Teyzemgile gideriz, orada bir yemek yeriz diye.
Evet.
Evet. Galatasaraylıyım ben.
Galatasaraylısın.
Ya
Söyle söyle annem.
ondan dolayı e, yani biraz fanatiyim bu konuda da.
Hadi bakalım. Hedefin var mı Galatasaray'da oynamak gibi?
Hedefim var tabii inşallah ileride. E, Ben o akşam e, sabah uçağım vardı aslında öğlen.
Bir anlaşma yapacak.
Eskişehir'e transfer olacaktım buradan. Aslında onun hayaliyle yatıyordum aslında.
Evet.
Orada bir hayal kırıklığına uğradım.
Rabbim daha iyilerini nasip etsin.
He, o da olmadı. E, son söylemek istediğim şey de buradan GASKİ genel ekibine, AFAD ekibine hepsine çok çok teşekkürlerimi soruyorum. Hani bana gerçekten yardım eden teyzelerim, hani akrabalarım, eş dostlarım, hepsinden Allah razı olsun. Ee, Allah kimseyi bu duruma bir daha düşürmesin gerçekten.
Amin.